Hadi be, bir prestimiz D C oldu abi.
Üzülme canım, daha yedi tane var.
Son odaya geldik. Ben de gidip yatıyormuş. Oo, üçüncü oda tavuk.
İkinci oda.
İlk odamız neydi?
İlk oda Mino, ikinci oda Red Dragon, üçüncü oda tavuk.
Aa bizim de aynı. Bakalım üçüncü odada ne atacak.
Bizim ilk Lich, iki Red Dragon, üçüncü ne olacak bakalım.
Yalnız bizde debuff faktörü var. Şeyler, dumlar su gibi eriyor hemen. Normalde mesela bu kadar damage yememesi lazım. Hepsinin defansları kırık.
Bizde erir mi bilmiyorum ama ben ki, e, şu an Doom çıkmadığı için şanslıyım.
Bizde de devamlı doom çıkıyor.
T V ve Apost.
Üçüncü oda Lich mi demiştin abi?
Yok, tavuk.
Bizde de D P var. Daha yeni Tor attı.
Üçüncü oda tavuk bizim. Tavuğun üzerine hep doom atıyor.
Lich, Lich attı ya bize. Red Dragon'un üstüne Lich attı.
Bone Dragon attı abi bize. Mage buklamayı becerirse iyi ya.
En sonunda şu okçuya item yapacağım, o olacak.
Abi sen okça bir tane silah yaptın mı benimki gibi çok sağlam bir şey olur o kadar. Bir tane de küpe yapacaksın herhalde.
Şey
Küpe belt yapacaksın. Ondan sonra bir de şey yapacaksın abi.
Quest sekize bassaydım o da güzel olurdu da şeyi aç şeyi açmayı düşünüyorum ya.
Ya o da
sekiz yüz defi kapayıp sekseni açmayı düşünüyorum. Ama çok para istiyor ya, değil mi? seksen birde.
Allah'ım ya Rabbim hel atmadı. Özürlü hel atmadı ya.
Geldik devaya.
Allah'ım ya Rabbim abi biz kaybederek büyük bir ihtimal bu partiyle ben kaybederim.
Deva boş.
Testo aldı. Aha sıra bende kaldı şu an.
Allah bilir var ya, aylardır kozmik tayfasıyla alamadığım şeyleri goldları bununla alırım.
Sıra sende mi?
Öyle gördüm ama son moba dikkat etmedim, çıktı mı çıkmadı mı.